Yağmurlu bir Güney Carolina sabahından herkese merhabalar arkadaşlar. Amerika hayatı tabi zor. <laughs> Çünkü arabam bozuldu. Biz de çözümü nasıl bulduk? Yeni araba alarak. Bedava kahve içiyorum. Neredeyiz derseniz Nissan bayisinde. Araba almaya çalışıyoruz. Yeni sıfır bir araba. Artık ikinci el araba almaktan sıkıldım. Hep bir sorun, hep bir sıkıntı. Bak bu Kia Soul bana sıkıntı çıkardı. Yeni motor gerekli şimdi arabaya, ne yapacağız? Böyle masraflardan kurtulmak için dedik ki en iyi çözüm sıfır araba almak. Hazır sıfır A P R varken, sıfır faiz varken bir değerlendirelim dedik. Şöyle göstermek istiyorum. İşte bu benim alacağım araba. Pathfinder bir büyük modeli. Tabii buna paramız yetmeyecek. O yüzden buna bakmıyoruz hiç. Burada gördüğünüz gibi Z modeli arkadaşlar. Namı değer üç yüz elli Z'nin üç yüz yetmiş Z'den sonraki versiyonu Z diye adlandırılıyor direkt. Burada bir Sentra var. Aslında bunun için gelmiştik buraya ama dedik ki Rogue almak daha mantıklı. Bu Altima, ben bu arabayı çok seviyorum. Bunun kadar rahat bir araba olamaz herhalde sedan olarak. iki bin yirmi beş model Nissan Rogue. Bunun paketi farklı tabi. Rock Creek diye geçiyor. Gerçekten yakışıklı bir araba ya.
iki bin yirmi beş model yeni Armada. Tabi bunu göremezsiniz. Ancak uzak doğuda <laughs> görebilirsiniz. Yani Nissan Patrol diye geçiyor genelde. Avrupa'da ya da işte uzak doğu ülkelerinde. Burada da Nissan Kicks var. Bu Nissan Rogue'dan, yani Nissan X-Trail'dan iki boyut küçük herhalde. Aga yok ya, şu araba çok güzel ya. Burada da iki bin yirmi beş model yeni Nissan Murano var. Bu araba gerçekten tam bir premium. Şöyle baksanıza ya. Sanki önü bir tık daha güzel olabilirmiş.
İki, iki model arasında çok durdum. S V modelini mi almalıyız yoksa S modelini mi almalıyız? Arada fiyat farkı gerçekten de değer mi değmez mi? Bunun tartışmasını yapıyordum kendimce. Buraya baktığım zaman ödeyeceğimiz miktar bu olacak. Yani otuz beş bin Ee, iki yüz kırk dolar olacak. Eğer bu S V modelini alırsam. Adam dedi ki bana bu araba otuz üç bine geliyor. Ben sana otuz dört bin yüze satacağım diyor. Adamın yaptığı kar bu kadar. Ve arabanın sadece S V modelini almıyoruz. S V Premium olanını alıyoruz. S V modelinin üstüne deri koltuk geliyor, sunroof geliyor, panoramik sunroof. Bunları da pakete dahil bir şekilde alıyoruz. Aylık sadece yetmiş dolar farka tekabül ediyor. D M V'ye gitmemize gerek kalmadı. Buradaki kağıtlar işimizi görecek arkadaşlar. Hangi sigortayı kullanacaksam onlar var. Bu kadar. Evet, yeni arabamızı teslim aldık arkadaşlar. Ee, Nissan Rogue Avrupa ve Türkiye pazarında X-Trail diye geçiyor. Gördüğünüz gibi tatlı mı tatlı bir anahtarı var. Tabii bu anahtar kılıfı. Kapı kilitleme, kilit açma, bagajı açma. Hani hem bagajı açıyoruz hem de bagajı kapatabiliyorsunuz. Panik butonu var. İlk defa deneyeceğim. Bakalım. Ha, böyle işliyormuş. Tamam. Arabayı kilitledikten sonra tuşa basılı tutuyoruz. beş saniye bastıktan sonra araç kendi kendine çalışıyor arkadaşlar.
Aynı zamanda telefon üzerinden de arabamızı çalıştırabiliyoruz.
Kilit açma butonuna basıp açabiliyoruz. Start stop tuşuna basıyoruz ve araba çalışır hale geliyor ve dikkatinizi çekiyorum. Araba sadece dört yüz yirmi bir mil yapmış. E tabii benzinimiz de yok. Sıfır araba almanın en güzel özelliği nedir? Kokusu. Bunun en dolusu Platinum diye geçiyor. S L'den bir üstü diye geçiyor. Aradaki farkları pek bilmiyorum da yani sadece ekranın biraz daha büyük olduğunu, bir de Google servislerini kullanabiliyorsunuz diye biliyorum. Ha bir de kablosuz Apple, Apple CarPlay var. E bunda da Apple CarPlay var da yani kabloyla bağlıyorsunuz. Çok da önemli değil yani onlar. Ben istediğimi aldım ya. Bir arabada bence deri koltuk olmazsa olmaz şeylerden bir tanesi. Bir de bu panoramik cam tavanın kumaş koltuk benim kırmızı çizgim herhalde. Çok kirli gösteriyor. Temizlemesi de dert. Bir de ben Uber yapan bir adamım. Yani kumaş koltukla milletin ne kadar bakterisi varsa, mikrobu varsa onları kumaş koltuğun
üzerinde bulaşacak. En azından deri koltuğu silebiliriz.
Bence deri koltuk her arabada olması gereken şeylerden bir tanesi diye düşünüyorum. Bence haklıyım. Benzin istasyonu da bayağı dolu ya. Aa bak bir tane daha kardeş var orada, kardeş. Git kardeşle oyna. Böyle bakalım nasıl açıyormuşuz.
Aa, bir dakika. Bunun açması içeriden herhalde. İnternetten video izlemek zorunda kaldım. Nasıl açılacağını bulamadım. Neyse, hallettik. Günümüz şartlarında otuz otuz dörde kadar, evet, otuz dört dolar on üç galonluk bir benzin aldık arkadaşlar. Ne diyor? Sadece diyor yeni sahipleri diyor bunu diyor sökebilir diyor. Ama ben hala sökmüyorum. Ekran kalitesini beğenmedim. Ekran kalitesi çok kötü arkadaşlar. Bu kamera kalitesini göstereceğim. Bakın kamera ne kadar kötü gösteriyor. Bu vites mekanik bir vites olmadığı için, elektronik bir vites olduğu için buradaki bölümü kullanabiliyorsunuz. Eşya saklama gözü olarak manuel moda geliyor. Sanki arabada vites varmış gibi de manuel vites yapıyor. Şu kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Bu tuşu hep es geçiyorum. P'yi almak için ise şuna basıyoruz. Burada bir elektronik el frenimiz var. Burada da bir auto hold özelliği var. Freni bırakınca araç ralentide ilerliyor ya. İşte bu ilerlemeyi durduran bir sistem auto hold. Burada drive modlarımız var. Eco modu, standart ve sport olarak iki tane büyükçe bardaklıklarımız var. Burada kol dayamamız var. Bu şekilde açılıyorlar. İki taraflı olarak. Mavi buton var. Bu aslında bizim cruise kontrolümüz ama otomatik pilot asistanı olduğu için mavi şeklinde göstermiş buton. Şerit takip sistemi var. Kör nokta uyarısı var. Şimdiki aracı da algılayıp ona göre otomatik frenleme yapıyor. Yani adaptif cruise kontrolü var araçta. Aracın önünde herhangi bir kamerası yok ya da yanlarında herhangi bir kamerası yok. Onlar da S V paketiyle gelen özellikler. O yüzden aracımızı üç yüz altmış olarak görüntüleyemiyoruz. Ama zaten gerek de yok o kadarına. Bence bu özellikler yeterli. Ben zaten yine çoğu özelliği kapattım. Mesela şu hızlı menüye gelirsek eğer. Yani şerit takip sistemini ben direkt off'a çevirdim. Çünkü uyarı versin ama yani beni şeritte tutmak için zorlamasın. Hatta bu şerit hassasiyetini de mild'da ayarladım. Yani çok azıcık bana müdahalede bulunsun diye yaptım. Burada geri geri aracı park edeceğiniz zaman ya da geri geri geldiğiniz zaman arkanızda bir engel varsa otomatik fren yapan bir asistan. Cross trafik, sağdan soldan araba geliyorsa aman dikkatli ol diyor. otuz M P G litre olarak ne kadar denk geliyor bilmiyorum. Onu hesaplarız. Çünkü bu arabada bir beş turbo beslemeli bir motoru var bu arabanın.
Sıkıştırma oranını değiştiriyor motor. Ee, anlık olarak yüke göre ya da gaz pedalının tepkisine göre. Teknolojisi tartışılacak bir motor. Amerika şartlarında başımıza iş çıkarır mı çıkarmaz mı onu bilemeyiz.
C V T şanzıman sportif sürüşten ziyade daha çok ekonomik kullanmaya yönelik yapılan bir teknoloji. Çok sportif bir araç beklemeyin eğer C V T şanzımanlı bir araba alıyorsanız. Ama yine es geçmemişler. Kulakçıklarımız var artı eksi olarak. Buradan bagajı açma kapama butonu, auto start stop özelliği var burada. Burada da ne vardı? Bak bu çok iyiymiş ya. Bunu şimdi keşfettim. Bak asistanını açıp kapatabiliyormuşuz. Ya şu Japonlar herhalde şu sarı lambalardan bıkmıyorlar ya. Bunları çok seviyorlar. Yani bir buçuk karışlık kadar cam açılıyor diyebilirim. Keşke biraz daha fazla açılsaymış ya. Kapattıktan sonra şöyle de bir sadece arkasını açabiliyoruz. Perdeyi de yandaki tuş yardımıyla önce bir yarım kadar kapanıyor. Sonra full şekilde kapatabiliyorsunuz. Dört cam otomatiğimiz var. Ön sürücü camı otomatik bir şekilde açılırken buradaki camı kademe kademe açıyorsunuz. Otomatik açılma özelliği yok. Arkalarda da öyle. Genişçe yapılandırılmış bir klima kontrol ünitesi var. Koltuk ısıtma, kapama. Burada da direksiyon ısıtma ve dokunmatik değil arkadaşlar. Tuşu yeni günümüz otomobillerinde bunu dokunmatik yapıyorlar. Ayar oluyorum ya. Kablosuz şarj desteği yok. Hatta var mı yok mu bir emin olayım. Evet, yokmuş. Manuel şeklinde teleskop olarak da ayarlanıyor. Gördüğünüz gibi direksiyon. Koltuğumuz elektronik olarak ayarlanıyor. Hatta bel desteği de bu şekilde ayarlanıyor. Evet, aracın arkasından bahsetmek gerekirse sanırım benim Uber müşterileri çok mutlu olacaklar. Bu diz mesafesi ve koltukların rahatlığıyla birlikte çok güzel bir deneyim yaşayacaklar. Sevecekler ya arabayı. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Oturduğunuz zaman şuradaki boşluk biraz fazla sanki. Bu uzun yolculukta biraz rahatsız eder gibime geliyor ya. Oturma pozisyonu güzel ama koltukların yüksekliği biraz aşağıda kalıyor gibi. Cam tamam bir şekilde bize yardımcı oluyor ferahlık sağlamasında. Eğer ferahlık hiç istemiyorsanız diyelim. Alın size biraz daha karanlık ortam. Bu da arkadaşlar premium paketiyle gelen özelliklerden bir tanesi. Evet, gördüğünüz gibi camları tam olarak indiremiyoruz. Ha, en güzel özelliğinden bahsedeyim. Abi kapı tam doksan derece açılıyor. Bundan daha güzel bir şey var mı ya? Bu araba dediğim gibi Türkiye'de X-Trail diye geçen bir araba. yedi koltuklu versiyonu yok ne yazık ki Amerika pazarında ama burada beş koltuklu versiyonu var. İsterdim ki arkada iki tane daha koltuk olsun da Uber X-Large yaparım. Koltuk dayamamız var. İki bardaklıkla birlikte geliyor.
Gizlenmiş Isofix bağlantıları var arkadaşlar. Yine sarı lambalar her zamanki gibi. İki tane Type-C ve havalandırma menfezlerimiz mevcut. Tuhaftır ki şimdi fark ettim. Şiddetini ayarlayabileceğiniz bir tekerlek konulmuş. Ama bu tekerleği niye ön tarafa koymamışsınız? Bir de bagajına bakalım aracın. İki tane motorlu pistonlu sistem var. Gördüğünüz gibi yani tek bir yere motor koyup da diğerini piston yapmıyorlar. Bu sefer iki tarafına da koymuşlar. Gayet güzel bir özellik bence. Ya Türkiye modelinde katlanması biraz daha güzeldi. En azından yarısı katlanıp erişim daha kolay olabiliyordu altına. Ve bunu kullanması da bir hayli dert. Bak yerinden çıkarttım, şimdi yerine sokamıyorum. Bunu çok kötü yapmışlar ya. Bu çok kötü olmuş. Buradaki bölüme bakalım ne varmış. Ha, krikoyu buraya saklamışlar. Çok mantıklı. Sokması derttir dedim. Harbiden dert oldu ya. Vay arkadaş ne uğraştık ya. Bagajı kapatma butonu, bir de bagajı kapattıktan sonra kilitleme butonu da mevcutmuş. Gayet güzel düşünülmüş bence. Bakın jantlarımıza ne kadar güzel. Ama bu jantlar tekere göre çok ufak duruyor. Yani araçtan şöyle uzaklaştığım zaman tekerler çok ufak duruyor. Çift renkli jantlarımız mevcut. Gündüz L E D'i var. Şu an aktif olarak yanıyor. Şunlar L E D değil ama bunları L E D yapacağım yakın zamanda. Direkt ampul koymuşlar ya. Böyle premium bir araba alıyorsunuz. Hiç yakışmamış. Lazer L E D farlarımız mevcut. Yeni logosu beyaz zemin üzerinde. Krom detayları bu şekilde yapılmış. Hyundai'nin Tucson'unu andırdı biraz. Kedi gözleri bu şekilde arabanın kenarında mevcut. X-Trail ile ne kadar benzer ne kadar değil. Arada fark yok gibi geliyor ya. Yalnız bir şey diyeceğim. Şu arkadan da bir Renault'u andırmıyor mu? Renault'un Scenic modellerini. Paçalıklar da temiz kalıyor çünkü kapımız oraları kapıyor. Burada binişlerde inişlerde ayağımız çamur olmuyor. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bundan sonra da sık sık Uber ve Lyft serisi gelecek arkadaşlar. Amerika'da hayatta nasıl kalınır? Tam bir challenge başlıyor Çağdaş Şengün için.